Benim adım Kelly ve Brooklyn'de doğup büyüdüm. Bildiğiniz gibi burada çok sayıda insan var, yüksek binalar var ve bu insanların çoğu apartman dairelerinde yaşıyor. Çünkü buradaki hayat ucuz olmadığından herkesin kendine özel bir arsası ve evi olamıyor. Ailemin fakir olduğunu söyleyemem ama müstakil bir evde yaşayacak kadar zengin değiller. Apartman dairesi elbette iyi ama şahsen benim için büyük bir dezavantaj var. Köpek sahibi olamıyorum. Ailem dairede köpeğe izin vermiyordu. Yapabileceğim her şeyi yaptım. Doğum günü hediyesi olarak istedim. Büyük anne ve büyük babama yalvardım ve para biriktirdim. Ama sanki sorun hiç de parayla ilgili değil, ailemin ilkeleriyle ilgiliydi. Babam her zaman bir köpeğin çok büyük bir sorumluluk olduğunu söylerdi. Çünkü günde en az 2 kez yürümek, sokaklarda arkasından dışkıyı temizlemek gerekirdi. Mobilyaları, telleri, ayakkabıları yırtarsa babam onu sokağa atacaktı. Annem başka bir şeyden endişeliydi. Sürekli veteriner hekimler tarafından muayene edilmesi, bakımı için belgeler alması, komşularından sürekli olarak özür dilemesi, yıkanması, tüylerinin kesilmesi ve temizlenmesi. Ve ben sadece 14 yaşında olduğum için tüm bunları annemin yapması gerekecekti. Yemin ettim ve tüm bunlarla sadece ben ilgileneceğime dair yüzlerce söz verdim. Ancak karşılığında her sene en kısa sürede sözleriyle başlayan vaatler aldım. Babam okul dönemi biter bitmez sadece A ile bir karne getirirsen bir köpeğin olmasına izin vereceğim derdi. Mükemmel bir öğrenci oldum. Sonra garajı temizlemeye yardım eder etmez dedi ve her şeyi düzene koydum. Koşullar bittiğinde beni anneme yolladı ve annemin de bir sürü en kısa süredesi vardı. Böylece 2 yıl geçti. Tüm bunların ailemin zaman kazanması için sadece bahaneler olduğunu fark ettim. Çıplak sözler vermeyi bıraktım. Bir keresinde tam tersini yapmaya bile çalıştım. Kötü çalıştım, kötü temizledim, kötü davrandım ancak bunun için sadece daha fazla ceza aldım ve hala köpeksiz olarak kaldım. Hep hayal ettim, rüyalarımda gördüm. Okuldan önce sabah onunla nasıl yürüyeceğimi, onu nasıl temizleyeceğimi, yıkayacağımı, tarayacağımı, benimle nasıl uyuyacağını, kışın onu ısıtacağımı, onu eğiteceğimi, yarışmalara katılacağımı hayal ettim. Havalı değil mi? Ne zaman akranlarımın elinde tasma ile şehir caddesinde yürürken, onları sahilde köpeklerle oynarken, onları birlikte mutluyken görsem çok kıskanırdım. Bir keresinde hayalim gerçek oldu. Okuldan sonra eve yürüdüm. Yağmur yağıyordu ve güneşin yanında küçük bir köpek yavrusu oturuyordu. Her tarafı sırılsıklam olmuştu. Acıyarak gözlerime baktı ve sızlandı. Ah, kalbim dayanamadı. Kollarımı aldım, bir ceketle sildim. Sandviçin geri kalanıyla onu besledim ve ellerimle ısıtmaya çalıştım. Ama 10 dakika sonra kendim sırılsıklam oldum. Evde kimse yoktu ve onu ısıtmak ve daha fazla beslemek için şimdilik onu getirmeye karar verdim. Sonra ailem geldiğinde onu sokağa bırakırım diye düşündüm. Bunlar hayatımın en mutlu 2 saatiydi. Onu kendim yıkadım, besledim. Ona bir isim verdim. Archie.
Onu kuruttum ve oynadım. O kadar yorgun olduğumuz ortaya çıktı ki koltukta oturma odasında birlikte uykuya daldık. Annemin çılgınca bağırışıyla uyandım. Bu nedir? Onu buraya kim aldı? İkimiz de zıpladık. Archie ayaklarımın arkasına saklanmaya çalıştı ve kendimi haklı çıkaracak bir şeyler bulmaya çalıştım. Ailem beni dinlemek istemediler. Onu çıkartmamı söylediler. Ama ben istemedim ve hiçbirini kabul etmedim. Tartışmam bittiğinde köpeğe en az bir ay bakmama izin verilirse ne yeni yıl ne de Noel için hiçbir şey istemeyeceğime söz verdim. Bu fikir onlara uygun geldi ve teklifimi kabul ettiler. Yaşasın, ne kadar mutluydum. Archie'm benimle kaldı. Kim bu kadar sevimli bir melezi bırakabilirdi bilmiyorum. Hemen ona aşık oldum. Hayatımız düşündüğümden daha eğlenceli hale geldi. Muhtemelen köpeğim daha önce hiç insanlarla yaşamadı. Ertesi gün dairenin her tarafında köpek izlerini bıraktı. Ön kapıya bir yığın dışkı bıraktı. Annemin lobutinlerini kemirdi, babamın belgelerini çiğnedi. Babamın masanın üzerinde unutmuş olduğu bir bifteği yedi. Yani sabah oturma odamızın tamamı Archie'nin yün deposu gibi olmuştu. Babamla annemin yüzünü hayal edebiliyor musun? Onu öldüreceklerini düşündüm. Babam hemen köpeği sokağa atmaya çalıştı. Sonra annem ona katıldı. Ancak Archie ustaca onlardan kaçtı ve yakalamalarına izin vermedi. Olayı ilk seyrederken çok güldüm. Hepsinin gücü tükendiğinde onları elimden geldiğince sakinleştirdim ve ondan düzgün bir köpek yapacağıma söz verdim. Hemen ona öğretmeye başladım. Tabii ki her şey aşamalıydı. Hepsi birden değil. Çok fazla hatası vardı ama çalışmaya devam ettik. Ev işlerini bile devraldım. Böylece ailem söz verilen zamandan önce onu kovmadı. Bir ay benimdi. Her gün daha da yaklaştık. Archie okuldan sonra beni dört gözle bekliyordu ve hemen şehirde yürüyüşe çıkıyorduk. Sohbet ediyorduk, yemek yiyorduk ve beraber uyuyorduk. Her zamankinden daha mutluydum. Zamanla tüm kuralları ve emirleri öğrendi ve örnek bir köpek oldu. Onunla gurur duyuyordum. Ama zaman hızla geçti. Bir ay bitti ve sözümü tutmak zorunda kaldım. Ayrılmamız gerektiği düşüncesine nasıl da isyan ettim. Ailem bunu görüyordu ancak fikirleri sabitti. Yatmadan önce ilk defa hep beraber gece yürüyüşüne çıktık. Sonra annemle babam ilk defa bana neden köpeği sahiplenmek istediğimi sordu. Archie ona öğrettiğim tüm komutları gösterdi. Otur, yat, havla ve benzeri. Birkaç blok yürüdük ve babam susadı. Babam içecek almak için dükkana girdik. Archie piyango bileti satan arabanın yanında durdu. Önceleri önem vermedik ama oraya oturdu ve ayrılmadı. Sonra ne demek istediğini anladım. Annemden biraz bozuk para istedim ve burnunu soktuğu bileti aldım. Hemen baktık ve 10 dolar kazandığım ortaya çıktı. Babam hoş bir şekilde şaşırdı ve bana daha fazla bozuk verdi. Birkaç bilet daha aldım ve her seferinde 5-20 dolarlık para kazandım. Sonunda son bilet aldım ve oh hayır olamaz. 50 bin dolar kazandık. Ne? Olamaz diye bağırdı annem.
Onun ve babamın gözleri fal taşı gibi açıldı. Annem çığlık attı. Satıcı kaçırıldığını düşündü ve neredeyse polisi aradı. Babam Archie'yi öptü ve beni öptü. Annem bize sarılmaya başladı. Ve tahmin ettiğiniz gibi o akşam köpekle eve geldik. Uzun süre kazandıklarımızı ve köpeğimizi konuştular. Eve döndüğünde babam hemen köpeğime yiyecek bir şeyler verdi ve ona bizim şanslımız, bizim tılsımımız dedi. Onlar sözlerini yuttular ve köpeğimin kalmasına izin verdiler. Uzun zaman önce harika bir köpeğim olduğunu fark etmiştim zaten. O zamandan beri ailem onunla birlikte piyango bileti satın almak için sürekli kazandılar. Bu şekilde kolay para kazandık. Archie için özel bir köşe tahsis edildi. Onun için bir ev, yemek için büyük kaseler, oyuncaklar aldılar. Babam ve annem bazen onunla televizyonun önünde kucaklaşarak uyuyorlar. Yetişkinler tuhaf insanlardır ve ondan sonra gerçek aşk hakkında bir şeyler söylüyorlar.
Benim adım Michael. Köpeklere olan sevgim yüzünden kız arkadaşım tarafından terk edildim. Evet, açlıktan ölen bir köpeğin yanından asla ona yardım etmeden geçemem. Ya da bir barınağa götürürüm. Barınakta yer yoksa ona yeni bir sahip bulana kadar evden her gün yemek götürebilirim. Bu arada Ashley ile başka bir köpek için sahip ararken tanıştık. Köpeğin yeni bir sahip bulmasına yardımcı oldu ve o andan itibaren çıkmaya başladık. Ashley'nin ailesi sık sık yurt dışına gidiyor ve aylarca gelmiyorlardı. Bu yüzden evde yalnız yaşıyordu. Ona bakan büyük annesi vardı ama şehrin diğer ucunda yaşadığı için çok nadir geliyordu. Çok geçmeden Ashley'nin evinde birlikte yaşamaya başladık. Bir gün daha önce görmediğim iri yarı iri beslenmiş bir evsiz adam gördüm. Elindeki ipe bir köpek bağlamış ve onu sürüklüyordu. Köpek sızlanı bağlıyordu. Evsiz adamın ne kadar şişman olduğunu gördüğümde aklıma hemen bu adamın köpekleri yediği geldi. Koşarak ipi evsiz adamın elinden almaya çalıştım ama adam çok sıkı tutmuştu. Bana dönerek bir şeyler homurdandı. Onu uzaklaştırmaya çalıştım ama adam pes etmedi. Kavga etmeye başladık. Evsiz adam düşündüğümden daha güçlüydü. Ne de olsa düzenli olarak taze et yiyordu. Beni yere düşürdü ve bir süre tozun içinde mücadele ettik. Sonunda bir hamleyle ondan kurtuldum. Köpek ve ip de adamdan kurtulmuştu. Evsiz adam ise sinirli bir şekilde söylenerek uzaklaştı. Şüpheli bir şekilde kaşınmalarım başlayana kadar kimseye bu olaydan bahsetmedim. Kız arkadaşım kaşıntılarımı fark etti ve beni muayene etmek istedi. Saçlarında bir sürü bit gördü ve beni azarlamaya başladı. "Hepsi şu köpekler yüzünden" diye bağırdı. Ona köpeği nasıl kurtarmaya çalıştığımı anlatmak zorunda kaldım. Bana bağırdı ve bitlerden kurtulmam için bana hastaneye gitmemi söyledi. Ama pastaneye verecek param yoktu. Tüm paramı köpeklere harcıyordum. O yüzden tek çarem kafamı tıraş etmekti. Ashley evdeki bitleri temizlerken oraya gelmememi söyledi. Şimdi asıl korkum okulda alay konusu olacağımdı. Biliyorsun her okulda kendilerine benzemeyen veya olağan dışı bir şey yapan öğrencileri ezen bir grup serseri vardır.
Ben de onlara iyi bir ders vermek istedim ama keşke yapmasaydım çünkü sonuçları benim için çok kötü oldu. Bir gün yine bu serserilerden biri kel kafam ile alakalı espri yaptı. Diğerleri de ona katıldı ve etrafında benimle alay eden bir kalabalık oluştu. Onların kahkahalarının ortasında başım kaldırdım ve ben lösemiyim diye bağırdım. Gözyaşlarına boğularak oradan uzaklaştım. Herkes bir anda buz kesti. Ve benle alay eden çocuklar bilmiyorduk diyerek utanç içinde mazeret üretmeye başladılar. Böyle bir şey yapmayı planlamıyordum. Her şey bir anda kendiliğinden oldu. O günden sonra hayatım değişti. Artık benimle alay etmiyorlar. Yemek sırasında en öne geçmeme izin veriyorlardı. Bana davranışları hoşuma gitse de yaptığımın doğru olmadığını biliyordum. Ama bu durumdan nasıl kurtulacağımı kestiremiyordum. O sırada Ashley aradı ve onu içinden çıkılmaz bir duruma soktuğum için bana bağırmaya başladı. İki katlı büyük evini bitlerden temizletecek kadar parası olmadığını, en kolay çözümün gaz yağı olduğunu ama onu da kullanamayacağını söylüyordu. Bir de bitlerin yatağına yumurta yapmış olabileceğini ve artık ömür boyu onlarla yaşamak zorunda kalacağına bağırarak telefonu yüzüme kapattı. Evi ilaç atmak için parayı nereden bulabilirim diye düşünmeye başladım. Bu arada lösemi olduğum yılın o kontrolden çıkmaya başladı. Olay basına yayılmıştı ve arkadaşları tarafından zorbalığa uğrayan lösemili zavallı çocuk hakkında haber yapmaya geldiler. Daha fazla yalan söylemek zorunda kalmamak ve durumun ailemin kulağına gitmemesi için elimden sadece dua etmek geliyordu. Benimle alay eden çocuklar basın önünde benden özür dilemek zorunda kaldılar. Şu anda utançtan onları mı benim mi daha çok kızardığımızı bilemiyorum. Haber yayınlandıktan sonra Ashley ağlayarak okula geldi. Haberleri izlediğini ve tüm gece ağladığını söyledi. Bana karşı sert davrandığı için özür diledi ve neden daha önce hastalığımdan bahsetmediğimi sordu. Ezile büzüle ona daha iyi olduğumu, hastalığın iyiye gittiğini söyledim. Ama o an utançtan yerin dibine girmiştim. Tam ona her şeyin doğrusunu anlatmaya hazırlanırken bir anda telefonum çaldı. Arayan babamdı. Dizlerimin bağı çözüldü. Ashley korktu. Kendimi kötü hissettiğimi düşündü. Ona iyi olduğumu söyledim ve telefonu açtım. Babam ciddi ve sert bir sesle "Neredesin?" diye sordu. Sesim titreyerek "Okuldayım" diye yanıtladım. "Seni evde bekliyorum" dedi ve kapattı telefonu. Babam çok sert ve muhafazakar bir adamdır. Çok nadiren benimle böyle ciddi konuşurdu. Ama bir konuştuğunda o konuşmayı ömür boyu unutmazdım. Eve gittim. Babam sandalyeye oturmuş sert bir şekilde yere bakıyordu. Sandalyesinin yanındaki masada ise açık bir sakinleştirici kutusu vardı. Benim için çok zor geçen ciddi bir konuşma başladı. Konuşmanın sonunda "Annem iyi ki görmedi" dedi. Babam benden yarın her şeyi itiraf edeceğime, herkesten özür dileyeceğime ve basını arayıp söylediklerimin doğru olmadığını söyleyeceğime dair söz aldı. Ve şu an 3 saattir yatakta dönüp duruyorum. Uyuyamıyorum.
Yarın olmadan başıma bir kaza gelmesini veya gerçekten lösemi olmayı bile istiyorum. Bu utançla nasıl başa çıkacağım bilmiyorum. Eşliğinin benden ayrılacağı artık garanti. Keşke tek derdim bitler olsaydı. Böyle acınası bir yalancıyı kim sever ki? Belki de çok geçmeden evden kaçmalıyım. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın.
Merhaba, ben Mina. Size mezuniyet günüm hakkında bir hikaye anlatmak istiyorum. Bu hikayenin sizi motive etmesini, size güven vermesini ve kendinizden asla şüphe etmemeniz gerektiğini hatırlatmasını isterim. Yaklaşık bir yıl önce ailem ve ben başka bir şehre taşındık. Koşullar bu şekilde gelişti ki okulumu değiştirmek zorunda kaldım. Okul müdürü ben ve ailem hakkında hiçbir şey bilmediği için beni okula kabul etmeyi çok istemedi. Ama ailem ona pahalı bir hediye aldı. Bu da bizim fakir bir aile olmadığımızı açıkça ortaya koydu. Tabii ki bundan sonra beni okula kabul etti. Yeni okulumdaki ilk günümde birkaç kızla tanıştım. Hızlı bir şekilde ortak bir dil bulduk. Ben onlardan farklıydım. Zengin bir ailede doğdum ve büyüdüm. Pahalı kıyafetlerim, kozmetiklerim ve çantalarım vardı. Ancak yeni okuldaki son yılımın güzel etkinliklerle anılmasını istedim. Bu nedenle ilk gün kendime yeni arkadaşlar buldum. Ve sonra yavaş yavaş bir kız hariç sınıftaki neredeyse herkesle arkadaş oldum. Kızın adı Sarah'dı. Sınıfa geldiğimde beni soğuk ve yargılayıcı bir bakışla karşıladı. Popüler bir kız olduğunu hemen anladım. Bu kızın zengin bir aileden olduğu belliydi. Köpekler gibi sürekli etrafında kıvrılan 3 kız arkadaşı vardı. Kaltak Sarah bana merhaba bile demedi. Aramızda hiçbir dostluk olmayacağının küçük ama tatsız bir işaretiydi. Dürüst olmak gerekirse onunla arkadaş olmadığım için mutluydum. Daha önce gittiğim okuldaki bütün kızlar kaltak, erkekler de züppeydi. Bu yüzden nasıl davranılacağını çok iyi biliyordum. Aslında ben de onlardan biriydim. Şehrin kendisi küçük olduğu için sınıfımız çoğunlukla normal çocuklardan oluşuyordu. Yavaş yavaş tüm sınıf arkadaşlarımla arkadaş oldum. Onları partilerime davet ettim. Bazen sadece kızların gönülden sohbet etmeleri için partiler verdim. İnsanların bağ kurmasına yardımcı olan bir terapi gibi. Ne anladığını biliyor musun? Yapamadığım ve çok şey bilmediğim ortaya çıktı. Size zaten herkesin parası, bağlantıları ve havalı anne babaları olan zengin bir okula gittiğimi söylemiştim. Yani çocuklar da orada iyiydi. Ama ancak şimdi normal bir okula gittikten sonra paranın çok şey satın alamayacağını anladım. Sırf onlar için önemli olduğu için senin için güzel şeyler yapabilecek insanlar var. Bu çok tatlı bir şey. Kızlar evime geldiklerinde en sevdiğim pastaları yanında getirirlerdi. Bu pastaların ucuz olmadığını biliyordum. Ama onları sevdiğimi bildiği için kızlar para toplayıp benim için alırlardı. Ve sanırım hayatı diğer tarafından görmeye başladım. Görünüşe göre yeni arkadaşların oldu. Sana karşı samimi görünüyorlar dedi annem. O bile fark etti. Çok mutluydum. Sonunda gerçek arkadaşlar edindim. Yani her şey yolundaydı. Ancak Sarah sık sık kendini hatırlatıyordu. Yanımdan geçerken itiyordu. Sonra saçlarını savuruyordu.
Bir gün beni evine ziyarete davet ettiğinde oraya sadece kız arkadaşlarımla geleceğimi söylediğim için bana kızgındı. Kızlara da pislik dedi ve bu canımı yaktı. Bu yüzden yüzüne tokat attım ve bir dahaki sefere yumruk atmakla tehdit ettim. Sara histerik bir şekilde okul müdürüne koştu. Neyse ki müdür bunu aramızda çözmemizi söyledi. Çünkü ikimizden de sponsorluk alıyordu. O zamandan beri Sara benden nefret ediyor. Soğuk savaşımız tüm okul yılı boyunca sürdü. Tokatımı affedemedi. Bu yüzden her zaman çok kötü şeyler yapmaya çalıştı. Bu yıl bana çok kötü şeyler yaptı. Arabama yumurta fırlattı. Beni duşa itti. Yere çıplak düştüm. Dedikodu yapmaya başladı. Ancak sınıf arkadaşlarım yanımda olduğu için neredeyse hiçbir işe yaramadı. Gittikçe daha çok sinirlendi. Bu okul yılını böyle geçirdik. Mezuniyet yaklaşıyordu. Sarah inat balo kraliçesi olmak istiyordum. Herkes onun bu unvanı hedeflediğini gayet iyi biliyordu. Ama beni onu küçük düşürmek için hayalini elinden almaya ikna ettiler. Sadece çocuklar uğruna kabul ettim. Bu taca hiç ihtiyacım yoktu. Kazanmak için çarpıcı görünmem gerektiğini biliyordum. Mezuniyet balosundan bir ay önce hazırlanmaya, mağazalarda özenle bir elbise, saç modeli, aksesuarlar ve ayakkabı seçmeye başladım. Kızlar bu konuda bana yardımcı oldu. Bu kaltağa haddini bildireceğimin hayalini kurdular. Neden ondan bu kadar hoşlanmadıklarını duyduğumda ona haddini bildirmeyi kendim istedim. Sınıf arkadaşlarımdan biri Sarah'ın vücudunu alay etmeyi sevdiğini söyledi. Tombulcaydı ama Sarah ona herkesin önünde şişman dedi. Bir de dalga geçerek video çekip sosyal medyaya yükledi. Başka bir kız annesinin genç bir adamla evlendiğini söyledi. Bir gün okul toplantısı için okula geldi ve Sarah onu fark etti. Kısacası güzelliğine aşık oldu ve annesini aldattı. O zamandan beri sınıf arkadaşı Sarah'ı mahvetmek istiyor. Bunların dışında pek çok hikaye vardı. Sarah araştırıyor, bir kusur buluyor ve aradan saldırıyordu. Böylece kendini ispatlıyordu. Bu yanlıştı. Ona karşı koyabileceğimi hissettim. Tacı ondan almalıydım. Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyordu. Mezuniyet günü nihayet geldiğinde kızlar ve ben tamamen hazırdık. Bütün gün salonlarda dolaştım. Makyaj, saç, tırnaklar. Akşama doğru tek yapmam gereken mükemmel bir elbise giyip savaş alanına gitmekti. Birden Sarah'ın arkadaşı Hazel beni aradı. Şüpheli görünüyordu. Sarah bir şey olduğunu ve yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Sözlerinden şüphe ettim. Neden benden nefret eden bir kız yardıma ihtiyaç duysun? Ama Hazel telefonda ağlamaya ve evine gitmem için yalvarmaya başladı. Ben paniğe kapıldım. Arabanın anahtarlarını aldım ve oraya gittim. Ben yaklaşırken Hazel koşarak yola çıktı. Ağlıyordu. Çabuk koş! Korktum ama acele ettim. Hazel Sarah'ın kendini kötü hissettiğini, kendini öldürmeye çalıştığını söyledi. Telefonumu ona verdim ve 911'i aramasını söyledim. Eve koştum ve Sarah'ın odasında ortada bir sandalyede durduğunu, bir ip tuttuğunu ve ağladığını gördüm. Okula geldiğimden beri her şeyin olması gerektiği gibi gitmediğini, onun popülaritesinde onun yerini aldığımı, ondan daha güzel ve daha güçlü olduğumu ve bunun haksız olduğunu söyledi.
Yavaş yavaş ona yaklaştım. Onu sandalyeden inmesi için ikna etmeye çalıştım ama her adımda daha da gerginleşti. Gerçek bir şok yaşadım. Aniden ona çok üzüldüm. Bu kızın okuldaki popülerliği nedeniyle hayata bu kadar kolay veda edebileceğine inanamadım. Ama hiçbir şey anlamadığını söyledi. Sahip olduğun tüm şey buydu dedi. Sonunda olabildiğince yaklaştım. Elini tuttum ve sandalyeden indirdim. Ona sarıldım. Kalbim heyecanla hızlı atıyordu. Aniden Hazel oradan koştu ve kafama arkadan bir darbe hissettim. Ve sonra bayıldım. Gözlerimi açtım. Zamanın farkına vardım. Nerede olduğumu ve genel olarak neler olduğunu hemen anlamadım. Ancak bir süre sonra nihayet Sarah'ını hatırladım. İşte tam bir sürtük dedim yüksek sesle. Sonra etrafıma baktım. Garip bir odada olduğumu gördüm. Terk edilmiş bir garaj gibi bir şey. Elbette kapılar kilitliydi ama pencere vardı. Kerpeteni buldum ve camı kırdım. Bir şekilde üzerinden tırmandım ve eve koşarak gittim. Kaltak Hazel cep telefonumu almıştı. Eve geldiğimde mezuniyet partisinin 1,5 saattir devam ettiğini fark ettim. Odaya girdim ve nefesim kesildi. Sarah tüm çizgileri geçti. Elbisemi küçük parçalara ayırmıştı. Kraliçe olmak için her şeyi yapmıştı. Kızgınlıkla ağlamak istedim ama pes etmedim. Kızlar adına ve benim adıma. Elbisenin sadece üstü ve alt kısmı kalmıştı. Bunları giydim. Birkaç aksesuar ekledim. O kadar da kötü olmadı. Salona girdiğimde herkes sustu. Herkes bana baktı. Darmadağınık, kirli, yırtık bir elbiseyle oradaydım. Sınıf arkadaşlarım bir şeylerin yanlış olduğunu anladı ve bana doğru koştu. O anda mezuniyet kraliçesi seçilecekti ve mezuniyet kraliçesi Sarah Dylan dedi sunucu. Kaltak 32 dişinin hepsine gülümseyerek sahneye mutlu bir şekilde geldi ama herkes sessizdi. Kimse alkışlamadı. Hazel dışında kimse tebrik etmedi. Teşekkür ederim, bu benim için büyük bir sürpriz dedi mikrofona. Ama kimse sahneye bakmadı bile. Herkes bana bakıyordu. Aniden sınıf arkadaşlarım sahneye çıktılar. Mikrofonu ondan aldılar ve tacı kimin aldığının bir önemi olmadığını söylediler. Çünkü en iyisi iyi niyetli olandır. Bu yıl bizim için çok şey yaptın Mina. Serap bana şişko dediğinde sen beni destekledin. Spor salonuna kaydoldum ve 20 kilo verdim. Nina üvey babasından kurtuldu ve annesi iyi bir adamla tanıştı. Nelly seansları tavsiye ettiğiniz psikologdan aldı. Birçok kompleksle başa çıktı. Artık sadece birkaç kelimeyle savaşabilir. Yani sen kazandın. Hepimiz kazandık dedi. Salonda alkışlar vardı. Bana adandılar. Hayatımın en güzel anıydı. Sarah çıldırdı ve kızları tehdit etmeye başladı. Tacı başından çıkardılar ve ikiye böldüler. Çok mutluydum. O zamandan bu yana bir yıl geçti. Hepimiz üniversiteye gittik. Ancak yine de birbirimizle iletişim halindeyiz. Sarah gelince bilmiyorum. Kimse onunla konuşmuyor. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin ve yorumlarınızı yazın.